Şok, şok, şok. Selin Ciğerci'nin eşi Gökhan Çıra eşini aldattı mı? Bu iddia gündeme bomba gibi düştü. Hiç kuşkusuz Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra sosyal medyanın en çok tartışılan, en çok konuşulan ve en çok gündem olan çifti. Bu seferki mevzu ise Gökhan Çıra'nın Selin Ciğerci'yi aldattığı iddiaları. Söylenenlere göre GökhanÇıra Survivor'dan tanıyacağınız Melisa Emirbayer ile aldatmış eşi Selin Ciğerci'yi. Üstüne bu haberlerin gündem olmasıyla Selin Ciğerci hikayesinden "Kızlar, kocalarınıza sahip çıkın, yakınlarınıza dikkat edin" tarzında paylaşımlar yapmış. Tüm bu olanlardan sonra baktığımızda Gökhan Çıra'nın Melisa Emirbayer'i takipten çıkardığını ve bütün beğenilerini geri aldığını da görmüş olduk.